Uzun süredir gırtlak kanseriyle mücadele eden Engin Nurşani bu sabah hayatını kaybetti. Ünlü ismin ölümünün ardından babası Ali Nurşani'nin temmuz ayında oğlu için yaptığı yardım çağrısı yeniden gündem oldu. Gırtlak kanserine yakalandıktan sonra müzik kariyerine ara veren ve bir süredir yoğun bakımda tedavi gören otuz altı yaşındaki Engin Nurşani bu sabah yedide hayata gözlerini yumdu. Ünlü ismin ölümünün ardından halk ozanı babası Ali Nurşani'nin temmuz ayında hasta oğlu için yaptığı yardım çağrısı yeniden gündem oldu. Oğlunun tedavisi için gerekli parayı bulamadığını belirten Ali Nurşani, yayınladığı videoda "Değerli canlar, gövdemin tek tüyü bir tek oğlum maalesef gırtlak kanserine yakalandı. Sizin herkesin, tüm sevenlerinin desteğine ihtiyacım var. Neyim varsa verdim. Böyle olmasını istemezdim. Sizlere gelmek istemezdim. Gün geldi sizlerin kapısına geldim. Elinizden ne geliyorsa oğlumun kurtuluşu için bana yardım edin. İhtiyacım var. Baba olarak buna ihtiyacım var. Başka bir dileğim yok. Sizleri çok seviyorum" demişti.